Değerli danışanlarım, sosyal anksiyetede neler olur? Bir bakalım. Sosyal ortamlarda gerginleşme, panikleme, kaçma isteğini oldukça sık görüyoruz. Sunum yapma korkusu, işte öğrenci ise kişi sözlü korkusu, konuşacaklarına odaklanamama ya da konuşacak bir şey bulamama, kızarma korkusu, heyecanım anlaşılacak korkusu, özellikle karşı cinsle ilgili bir çekingenlik, yakınlaşamama, karşı cins korkusu, yabancılarla sohbet edememe, telefonda konuşamama, eleştirilme, dalga geçilme korkusu, tuvalet kaçırma, kusma korkusu ya da belki burada saymadığım sosyal ortamlarda ortaya çıkan herhangi bir durumdan bahsediyoruz. Evet, bu belirtilere ek olarak birçok fiziksel belirti de yaşanmaktadır sosyal anksiyetede. Titreme, terleme, çarpıntı, kızarma, baş dönmesi ve benzeri fiziksel belirtiler sıkça rastlanır. Tedavi edilmediği takdirde sosyal anksiyete yaşayan insanlarda çok yüksek oranda depresyon, alkol madde bağımlılığı ve anksiyete hastalıklarına rastlanır. Kişisel deneyimlerime ve birçok bilimsel yayına göre sosyal sıkıntı psikoterapiden en çok fayda gören sorunlardan bir tanesidir. Aslında sosyal sıkıntıda nedenleri, oluş mekanizmalarını nasıl olduğunu anlamak çok da zor değildir. Aslında zor olan istikrarlı bir şekilde bunun üstesinden gelmektir. Yani kişi durumunun idrakı içerisindedir ama ne yapacağını bilemez. Bir türlü cesaret edemez, değiştiremez. Bu nedenle bu kursta başarının ilk koşulunun istikrarlı ve odaklanarak çalışmak olduğunu vurgulamalıyım. Yani bunu yaptığınız takdirde emin olabilirsiniz, iyi sonuçlar elde edeceksiniz.